Berbattı. Gerçekten berbattı.
Akşam yemeğinde Veysel arkadaşımızın evinde yemek için toplandık. Doyurmamız yerine hepimiz sofradan aç bir şekilde kalktık.
Kamil'e gittikten sonra Veysel'e misafir olduk. Aç kaldık yine ya.
Evet, ben kendime güveniyorum ama bunlar yemekten anlamıyorsa ben ne yapayım?
Tek kelimeyle iğrençti.
Evet, ilk misafirim de geldi.
İyi akşamlar.
Hoş geldin, hoş geldin.
İyi akşamlar. Ya bir hediye getirdim de. Biraz büyük. Şöyle alalım.
Tabii, sağ ol. Geç hadi içeri.
Bu ilaç motoru. Çok fonksiyonel bir cihaz. Yani sana uygun olduğunu düşündüm. Umarım beğenirsin inşallah. Şöyle koyarsak.
İhtiyacım da vardı.
<laughs> Lombardini marka. Menzili çok geniş. İcabında motosiklete falan da takabiliyor ya. Çok fonksiyonel bir cihaz.
Bu ne?
Ya o kadar bilmiyorum yani. Ben şeyde hediyelik eşya satan yerde gördüm.
Tamam, tamam. Ha, hediyelik eşya sat.
Aldım. İçimden geldi yani.
Tamam, teşekkür ederim.
Tamam, teşekkür.
Kim geldi acaba ya? Vay, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk kardeşim. Sana köyden değirmenden hazır yarım kilo şey, özür dilerim, yarım çuvalın getirdim. Yalnız bunu elekten getirsen iyi olur.
Vay vay vay.
Haşere maşere hepsi içinde mevcuttur. Ne bileyim yani.
Tamam, senden de bu beklenir. Sağ ol.
Yani al bunu odaya.